Isparta'da TÜBİTAK destekli proje kapsamında Türkiye ve on dört ülkeden yüzün üzerinde çeşidin bulunduğu nane koleksiyonu bahçesi oluşturuldu. Projeyle ilaç ve kozmetik sanayinde kullanılan mentollü nane çeşidinin Türkiye'de üretilmesini amaçladıklarını söyleyen Profesör Doktor İsa Telci, bu çalışmalar sonrasında ülkemizin nane konusunda dışa bağımlılıktan kurtulabileceğini söyleyebiliriz dedi. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Ziraat Fakültesi TÜBİTAK desteğiyle Türkiye'nin en zengin nane koleksiyonu bahçesini oluşturdu. Üniversitenin Doğu yerleşkesindeki üç dekarlık uygulama bahçesinde Türkiye ve on dört ülkeden yüzün üzerinde nane çeşidiyle yapılan çalışmada çeşitlerin bölgeye adaptasyonu ve kimyasal içerikleri detaylı şekilde araştırıldı. dört üniversiteyle yürütülen proje sayesinde mentollü nane yağında dışa bağımlılığın önüne geçilmesi ve Türkiye'de üretiminin artırılması amaçlanıyor.
Kullandığımız tiplerdir. Baharatta evet. Karvon bakımdan zengindir. İkinci bileşik olarak linalol. Bu tatlı bir aroma verir.
Proje yürütücüsü Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İsa Telci, nanenin sadece baharat olarak kullanılan bir bitki gibi değerlendirilmesinin doğru olmadığını, kozmetik, tıp, tarım ve sanayi alanlarında da kullanıldığını söyledi. Profesör Doktor Telci, nane türleri ilaç ve kozmetik sanayinde kullanımı yanında birçok patojene karşı güçlü bir biyolojik aktivite göstermektedir. Nane üretimi konusunda ülke olarak ticari üretim noktasında en önemli aşamayı tamamlamış bulunuyoruz dedi.
Türkiye'deki en zengin nane koleksiyon bahçesi olduğunu ifade edebilirim. TÜBİTAK desteğiyle kurulmuş bir projedir bu. Özellikle dört üniversite, bir araştırma enstitüsünün destekleriyle kurduğumuz bir proje. Biz naneyi genellikle baharat olarak biliriz ve kullanırız. Ancak nane ilaç sanayinde, kozmetik sanayinde ve son yıllarda da yapılan çalışmalarla e, biyolojik aktivitesi yeni yeni belirlenen e, birçok yabani nane türlerinde de olduğu gibi özellikle ilaç sanayinin biyoaktivite olarak da çok zengin kullanılan bir e, cinstir deriz. Ancak biz sadece baharatlık olarak kullanımımızın yanında e, değişik alanlarda da kullanımı söz konusudur. Şimdi burada e, projemiz ana amaçlardan birisi mentol üretimi dışa bağımlılığımız nedeniyle mentol bakımdan zengin tipleri belirlemekti. Bununla ilgili dört tane hattımızın iki tanesini bize ait olduğunu ifade ettim. Bundan sonraki çalışmalarda bu iki hattın üretime kazandırılarak e, ticari üretimi noktasında en önemli handikaplarımızdan biri olan bitki üretim materyali çeşit sorunu dediğimiz bu aşamayı tamamlamış olduğumuzu ifade etmiş olabilirim.
Diğer e, alanlarda kullanılan tipler de var. Özellikle linalol ve linalil asetat dediğimiz kozmetik sanayi bakımından zengin tipler de elimizde e, mevcut. Bu o, bizim Türkiye'de üretimi yapılmıyor ama yurt dışında yapılan tiplerdir. Biz de e, bu alanda üretim yapmak isteyen sektör içinde önemli bir üretim materyali bu şekilde belirlenmiş oldu. Bunun yanında baharatlık, e, tıp ve görüntüsü çok güzel olan tiplerinde yine peyzaj olarak da e, hobi bahçelerinde kullanımı da söz konusu olduğunu ifade edebilirim.
Bu çalışmalar sonrasında ülkemizin nane konusunda dışa bağımlılıktan kurtulabileceğini söyleyebiliriz diyen Profesör Doktor Telci, projedeki araştırmaların TÜBİTAK desteğiyle sürdürüleceğini sözlerine ekledi.
Biz e, istatistiklere baktığımız zaman sitrüs türlerinden sonra en fazla e, alımını yaptığımız e, tür nane yağlarıdır. Bu nane yağlarında özellikle mentol bakımından zengin olan tiplerdir. E, buradaki en önemli sorun üretim materyaliydi. Yani mentol bakımından zengin hatların, çeşitlerin olmamasıydı. Bu çalışmayla e, bu üretimdeki ilk handikap çözülmüş oldu. Üreticiler için ve sanayiciler için üretim materyali bu şekilde e, tamamlamış olduk. Bundan sonraki çalışmalarda yetiştiricilik ve e, ekonomik durumlar ile ilgili devam edecek ki yine e, TÜBİTAK tarafından desteklenen bir projeydi. bin dört projesi de yine e, TÜBİTAK tarafından desteklenen bir projeyle bunun ekonomik olarak üretim dışı alımdaki aldığımız ürünlerle rekabet edip edemeyeceği konusu sonraki çalışmalarımızı oluşturacaktır.